Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkundan bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Merhumun bu, bu mektubunda şu satırlar vardır. Eski sadrazam en son haberleşme neticesiyle ve bunun pek devamlı etkisi ve ciddi tartışılmasıyla nihayetinde çekilmek lüzumuna inanarak ve bütün manevi kuvveti ve mukavemeti kırılarak istifasını takdim eyledi. İşte sessiz sedasız, vatan için çalışılan ve tek başına naçiz ve temiz bir azimle başarılan büyük vaka budur. Nazarı dikkate almalıdır ki bu yazıları ben yazmış ve eski sadrazam ile Padişah Efendimiz Hazretleri bunu bütünüyle cereyanından sonra neticelerini öğrenerek sağlamlık derecesi karşısında karar vermişlerdir. Girişimin ve yazılan yazıların ne dereceye kadar yüksek noktaları içerdiğini ve nasıl bir temiz vicdan ve parlak fikir ile yaşanan gerçeklerin kağıda döküldüğü elbette Allah'ın nezdinde ve millet tarihinin nazarında asaletin gücü olacaktır, gücü olarak kalacaktır. Bütün bunları açıklamaya beni sevk eden nedenler geçmiş maceranın gerçeklerini tespittir. Kerim Paşa merhum mektubunun sonunda bu kağıdımın bir suretini heyeti temsiliyeye göndermek lütfunu esirgemezseniz, yüksek hakikatlerin tamamen ve iştiraken yayınlanmasına lütfetmiş olursunuz demiş ve suret değil fakat mektubun aslı bana gönderilmiştir. Bu mektubu da yayımlanacak vesikalar arasına koyacağım. Efendiler, bu haberleşmenin olduğu gecenin ertesi, yani yirmi sekiz Eylül günü özeti tekmil kolordulara şifreyle bildirildi. Kerim Paşa merhumun Fuat Paşa'ya hitaben yazdığı ilk telgrafnamesinde İstanbul'dan yüksek kişilerin harekatın idarecileriyle tayin olunacak mahalde mülakatlarından bahsolunduğunu görmüştük. Buna benzer fakat aksi, yani dahilden İstanbul'a gitmek yolunda bir teklifte bundan daha önce Trabzon'dan çıkmıştım. Bunu izin verirseniz biraz izah edeyim.
Trabzon Valisi Galip Bey on sekiz on dokuz Eylül tarihlerinde devren Ardese'de, Ardese Torul, şimdiki Torul ilçe merkezi bulunuyordum. Kazım Karabekir Paşa'nın Ardese'ye gidip vali ile görüşmesi söz konusuydu. Bu zemin üzerinde on dokuz Eylül'de telgraf başında Kazım Karabekir Paşa ile görüştük. Vesile on sekiz Eylül tarihli Trabzon'dan aldığım bir telgrafnameydi. Kendisine aynen verdiğim bu telgrafnamede milli çıkarları ihlal eden altı maddeyi kabul etmiyoruz. Bu altı madde İstanbul ile münasebeti kesmeye ait emirdir. Maruzatımızın Zat-ı Şahane'ye bildirilmesi hususu ise gönderilecek bir heyet ile temin olunabilir kanaatindeyiz denilmekteydi. Kazım Karabekir Paşa makine başında Trabzon valisiyle görüşmüş. Özetini bildirdi. Vali soru tarzında bir takım görüşler ileri sürmüş. Karabekir Paşa uygun yanıtlar vermiş. Vali en nihayet İstanbul'a bir heyet gönderilerek keyfiyetin padişaha arzını ve bu heyetle kendisinin gitmesini teklif etmiş ise de bizim muhtelif vasıtalar ile keyfiyeti arza giriştiğimize göre bu fikrinden vazgeçmiştir. Böyle bir heyetin gitmesi ve buna saray içinde vakıf olan Gümüşhane delegesi Zeki Bey'in de ilavesi teklif edilmektedir denilmekteydi. Gariptir ki iki gün sonra yani yirmi bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Torul'da Kaymakam Halit Bey'in gönderdiği bir şifrede de bu heyet meselesinden bahsediliyordu. Fazla evhama kapılan padişahı yabancıların ve Ferit Paşa'nın kucağına atmamak için başkentte kimliği, kimliği gizli tutulmak suretiyle bir heyet gönderilmesi uygun olacağı ve bu heyete Delege Servet ve Zeki Beyler dahil edilirse memnunen kabul edecekleri Zeki Bey ifadesiyle bildiriliyordu. Halit Bey'e yirmi iki Eylül'de verdiğim yanıtta Zeki ve Servet Beylerden meydana gelen bir heyetin İstanbul'a gönderilmesi münasip değildir şeklinde bilgi verdim. yirmi dört yirmi beş Eylül tarihinde Halit Bey'den aldığım bir telgrafta Trabzon muhalefetinin merkezini teşkil eden Trabzon Valisi Galip Bey'i Kolordu ile Erzurum Valisi'nin davetini kabul edip Erzurum'a gitmediğinden ister istemez silahlı kuvvet ile muhafaza altında bu gece yani yirmi dört yirmi beş Eylül gecesi Erzurum'a gönderdim deniliyordu.
Efendiler, garip tesadüf değil midir ki merhum Kerim Paşa'nın ilk aracılık telgrafı Trabzon valisinin tutuklandığı gecenin ertesinde Trabzon'da vali ve Zeki ve Servet Beylerin ve bunların aldatması üzerine bazı kişilerin İstanbul ile münasebeti kesmeyi ihlal hususundaki girişimlerinin ve İstanbul'a kimliğini gizli tutan bir heyet haline gitmek hususundaki planlarının sonuç, sonuçsuzluğa uğratıldığı tahakkuk, tahakkuk ettiği bir günde, yani yirmi beş Eylül günü çekiliyor ve bizi ancak yirmi yedi yirmi sekiz Eylül gecesi aramak lüzumu hissediliyor. Haberleşmelerin gerçekleşmelerini gerçekleşmelerinden anlaşıldığına göre Erzurum'a giden Vali Galip Bey'in tekrar Kazım Karabekir Paşa'ya İstanbul'a bir heyet marifetiyle müracaatından bahsettiğine dair Paşa'nın yirmi yedi Eylül tarihli bir izin isteme telgrafını alıyoruz. Buna yirmi sekiz Eylül'de yanıt verdiğimiz telgrafta Kerim Paşa haberleşmesi özeti okunduktan sonra söz konusu başvuruya lüzum görülüp görülmeyeceğinin bildirilmesini rica ederiz. Lüzum görüldüğü takdirde Trabzon valisinin İçişleri Bakanı Adil Bey'den milli harekatımıza muhalefet hususunda hiçbir fark olmadığından kendisinin asil milli harekatımıza hiçbir suretle müdahalesine izin verilmemesi yanıtı veriliyor. Kazım Karabekir Paşa'nın otuz Eylül'de verdiği yanıtta Trabzon valisinin bu gibi işlere karıştırılmaması hakkındaki düşüncemizin isabeti onaylandıktan sonra Trabzon bölgesinde çoktan beklenen düzelme gerçekleşti. Efendiler, bu son maruzatımla daha bir hakikat üzerinde fikirleri aydınlatmak isterim. Trabzon valisi Galip Bey ile Zeki Bey'in Saray ve Ferit Paşa ile ilişkileri vardı. Bir heyet halinde İstanbul'a gitmekten maksatları milli maksada hizmet etmek olmayıp İstanbul'da icap edenleri aydınlatmak ve bazı önlemler tavsiye etmek ve yeni talimat almak gibi maksatlara dayandığına bence şüphe etmeye mahal yoktu. Nitekim Zeki Bey daha sonra İstanbul'a gittiğinde arkasından lüzumu kadar para ve cephane gönderilerek gönderilmek vaadiyle ve özel talimatla Trabzon ve Gümüşhane bölgesinde teşkilatlanma yapmak üzere gönderilmiştir.
Adı geçeni İnebolu'da tutuklattırmış ve Ankara'ya getirtmiştim. Bana bu söylediğim hususları tamamıyla itiraf etti. Yalnız güya İstanbul'u aldattığını, alacağı para ve silahları güya bize teslim etmek niyetinde bulunduğunu söyledi. Buna o gün ve hatta bugün inanacak saf diller bulunabilir mi? Bununla beraber ben bu zatı Erzurum Kongresi'ndeki münasebet hatırasına hürmeten yalnız gerekli ihtar ve nasihatlerde bulunmakla yetinerek serbest bırakmıştım. Efendiler, merkezi hükümet tarafından Kolordu kumandanı olarak Konya'ya gönderilen Said Paşa'yı otuz Eylül'de İstanbul'a iade ettik. Konya valisi Firari Cemal Bey'in firarından önce tertip ettiği ilk Bozkır hadisesinin önüne geçmek için yirminci Kolordu ve Niğde'de on birinci Fırka marifetleri ve yardımlarıyla gerekli önlemler alınarak İstanbul'un çıkmasını beklediği fenalığı durdurduk. Yayınımız burada sona eriyor. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.